Evet, aa, en son çok heyecanlı bir yerde kalmıştık. Bunları kim öldürecek? Nasıl çıkaracaklar? Evet, dur. Şu an geldi o gerginlik yine.
Gülah.
Özeti hemen geçiyorum. Padişahımızın kırıştırdığı prensesi Hürrem Sultan e, kıskandı, atıştılar da. Ondan sonra dedi ki buna veba bulaştıralım. Olmadı falan filan, ortalık karıştı. E, en son işte zehirlemeyi denedi Nigar. Ama bu İbrahim Paşa'nın emriyle yaptı o zehirleme işini. Ortalık karıştı. Şu an kimsenin haberi yok. Biri ölü, biri canlı. Prenses olmak üzere iki kişi var bu odada ve bunlardan kurtulmaları lazım. Isabella ölmedi. Hayır, burada. Yardımcısı öldü. İşte ne olacağını beraber izleyeceğiz. Heyecanlı, keyifli bir noktadayız. Ne aşkı be, ne aşkı? Ah! Dün izledim ama bir şey anlamadım anlattığından. Nasıl anlamadın ya? Al bak, anladın mı? Etsum kardeşim. Hoş geldin. Vallahi Etsu bir videolar atmış, acıktım ya. Karnım kazındı. Dur içeriden atıştırmalık bir şey alayım da geleyim.
Ararat.
Prenses Isabella.
Efendim canım.
Ne hale gelmişsiniz?
Alo.
A Alo? Alo?
Cemil, Cemil olabilir mi? Cemil.
Suat? Ee, Orhan?
Orhan?
Bilemiyorum. Hoş geldin kardeşim.
<chuckles> Hoş buldum canım.
Ekran vereyim sana.
Ne olacak bu işin sonu? Ey Allah'ım. Sen bizi koru.
Külahım, sakin ol. Beni de telaşlandırıyorsun.
Aa! Hassiktir. Hayır ya. Hayır.
No waying.
Beni aldattın. O küçük aklınla oyun oynadın bana. Gördün mü neler oldu? Senin akılsızlığın yüzünden. Bak, onu da yazık ettin. Süleyman'a aşığım.
Hürrem, ay canım Hürrem zehirletmedi. İbrahim zehirletti.
Onun için savaşmak istiyorum dedin.
Ama suç Hürrem'e kalacak.
Savaştık. Bitti. Ben kazandım. Sen de, sen de onun gibi öleceksin.
Hadi buyur.
Ne yapacağız Nigar Kalfa? Nasıl def edeceğiz bu belayı?
Bilmiyorum.
Aha.
O ses ne?
Şu Gülşah'ı at meydanında boğacak bir tane delikanlı yok mu ya?
Bu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Vallahi koskoca <laughs>
Bu iti vuracak.
de,
Neymiş?
Devleti Aliye'de bir tane delikanlı yok mu? At meydanında kafaya basıp şöyle urganla.
Hoşça kal prenses.
Ne yapacağız?
İkisini de yok edin.
Hadi buyur.
Koyun bir çuvala. Atın denize.
Sultanım.
Jinjian Azadi yirmi lira yollamış.
Prenses yaşıyor.
Tabi efendim demiş. Ey.
Benim ay parçam. Altın saçlı sultanım. Annenle baş edebileceklerini sanıyorlar.
<laughs>
Ama güçleri yetmez. Bak, senin cariye diye itilip kakılan annen neler yaptı? Süleyman'la arama giren herkesten teker teker kurtulacağım.
Aha kapı dinliyor. Aha.
Isabella gitti bile.
Koskoca validesin ya.
Sırada İbrahim var, o da gidecek. Sonra Valide Sultan,
Sus sus. Sus.
Mahidevran, Mustafa. Hepsi bir bir gidecek. Bizim saltanatımız başlayacak. Senin, benim, abilerinin.
Wow.
Birlikte çok mutlu olacağız. Bu sarayın asıl sahipleri biziz.
Anlıyorum. Ulan yaşlı bunak. Senin kulağın orayı nasıl işitti? Gözünün önündekini göremiyorsun daha. Püh.